Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Among Us oynayacağız. Dedim herkes oynuyor, neden ben oynamayayım? O zaman hemen birine girelim. Çabuk giremiyorsunuz. Bu da oyunun bir siniri. Sana gir. Aa, ne? Girdim. Evet. Selam. Tabii ki de bir şeyler alacağım. Hayır. Maske istemiyordum. Oo, imposterız. <laughs> Tamam, maskemiymiş. Evet, hemen ilk önce bir gidelim. Nerede görev var? Oha, 3 tane, 4 ay yok lan. 3 görevim de aynı yerde, bu ne ya? Bir yerlerini bozabiliyoruz mu? Allah. Allah Allah, ne yapıyorsun Allah? Burada biri bir şeyler yapıyor. Abi bir emergency'ye bastı. Dur, kim ölmüş? 2 kişi ölmüş. Dur, mükemmel İngiliz... Bir saniye, mükemmel İngilizcem yok oluyor. Ne? Ne? Topuk. Lan kim öldürdü? Kanka ben kırmızılıya veriyorum. Ay bence kırmızılı. Hemen basıyor ya. Ben sana veriyorum. Neden? Neden ya? Evet, şu anda arkadaşları bekliyoruz. Oy verirseniz sevineceğiz. Evet, görüyorsunuz buradan da. <laughs> Yani bu turu geçtik. Kim öldürdü ya? Direkt birini öldürürsem mi? <laughs> Kesin onlar oyundan falan çıktı ya. Üf. Ben nereden bozacağım bir şeyleri? Sabotaj. Ne yapalım? Elektrikleri kestik galiba. Değil mi lan? Ben şuradan bir hoplayacağım. Çıkayım. Şöyle yaptılar. Ama yok, yapmadılar galiba. Şu an burada kişi var. Şu an çıkıyorum. Red'i öldürmek istiyorum. Şu an öldürmeyeceğim. Şurada bir görevim yok benim. Sabotaj yapamıyoruz. Bir süremiz var. O yüzden kötü. Ben şeyin yanına gideceğim. Kardeşim ne tarafta lan o? <laughs> Bulamıyorum. Nerede, hemen yapalım. Ne oldu, yaptık. Heh, tamam.
Şu anda gideceğim. Sanki ben hiç değilim gibi. Nerede şu an? Durdum, durdum, durdum. Rapor ettim. Ben sadece cesedi buldum. Ben hayır. Abi herkes görevlerini yapsın şu anda. Tek isteğim bu. Değil. Sabotaj yapabiliyor muyuz? İyiyim. Oksijenleri keseceğim. Dur, ne tarafta var? Gidelim. Evet, gördüğünüz gibi kazandım. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir tur oynadım. Görüşürüz.